Bu acaba ya? Şurada mıdır ki? Yok. Masanın altında mı acaba? Şapkanın. Nerede? Saçların arasında mı ki acaba? Bana biraz önce müdürüm bir görev verdi. Dedi ki bana, bak bilmece gibi bir şey ya, anlamadım da ama anlamadım da diyemedim işte. Şöyle bir şey. Hiç görmediğin ama hani gözünle görmediğin fakat olduğuna emin olduğun bir şeyin varlığını ispatla bana dedi. Bak şimdi şöyle bir şeymiş. Var olan bir şeymiş. Gerçekten varmış ama gözümüzle görmüyormuşuz. Bana bunu bul dedi. Bir de bunu bana ispatla dedi. Bu nasıl bir bilmece? Şaşırdım kaldım. Ben şimdi ne yapacağım? Ne yapacağım? Dedim ki ben bu işi öğrencilerimle hallederim. Yapar mıyız birlikte sizce?
Evet.
Var mı o güç bizde?
Evet.
Var mı bizde o güç?
Evet.
Var mı bizde o güç?
Evet.
Biz bir neyiz?
Bir, iki, bir.
Bir ekibiz. Biz bir ekibiz. Zihinlerimizi birleştiririz.
Takımız.
Fikirlerimizi toplarız. Takımız. Evet. Peki.
Evet. İlk başında.
Süpersin sen. İş başında. Ekip iş başında. Şimdi ekip bak bana. Kafaları çalıştır. Zihinleri aç bakayım. Aç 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 aç. Hiç görmediğimiz ama var olduğuna emin olduğumuz şey nedir? Hadi bulun bakalım bunu bana. Bir şey. Düşün bakalım, zihni çalıştır, çalıştır, çalıştır. Görebiliyoruz onu.
Biz bir ekibiz.
Biz bir ekibiz, evet. <laughs> Ne olabilir? Ne olabilir? Düşün.
Kelebek tabii ki.
Burası biraz uzayabilir. Muhtemelen ben bu videoyu editlerken oraya hızlandıracağım galiba. Her yerde olan, her yeri kaplayan ama gözümüzle göremediğimiz bir şey arıyorum.
Kertenkele.
Her yerde var. Bak.
Kertenkele.
Kertenkele mi? Kertenkeleyi görsek görürüz.
Mikro. Baykuş nasıl?
Mikrop fikri geldi. İyi bir fikir. Süper bir fikir.
Baykuş. Baykuş.
Aklıma gelmemiş daha vallahi iyi fikir.
Baykuş. Baykuş.
Baykuş mu?
Baykuş görebiliyoruz.
Baykuşu gözümüzle görebiliriz ağaçta mesela duruyor diyelim ki. Bu başka bir şey. Çocuklar bir ipucu size. Bu gözümüzle görmediğimiz o şey her yerde vardır dedi. Her yerde. Nasıl her yerde dedim. Dedi ki bana saçlarının arasında, koltuğun altında, parmaklarının arasında, bir bardağın içinde.
Mantarlı.
Her yerde, her yerde. Burada da var, burada da var. Her yerde. Ne ola ki bu acaba? Heyecanlanacağım şimdi. Hadi bak bakalım orada var mı?
Yok.
Yok oğlum, o değil.
Yok. Mesela güneşin içinde var mı? Yok.
Her yeri kaplayan bir şeymiş bu.
Hava.
Her yer. Ha?
Hava.
Ne?
Hava.
Bir daha söyle.
Hava.
Ne? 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 Hava! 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 Bravo! Bulduk. Havayı bulduk. Çak dostum.
Aferin sana ya. İşte bu!
Hava.
Hava. Gerçekten öyle mi? Her yerde var mı? Mesela ağzımı açıyorum şimdi.
Bak bir tek burada yok.
Ağzımın içinde var mı?
Evet.
Var tabii.
Bak.
Peki saçlarımı sallıyorum şimdi. Arasında var mı?
Evet.
Var tabii. Koltuğun altında var mı?
Evet.
Masanın altında var mı?
Evet.
Burun deliğimin içinde var mı?
Evet.
Var, var, var. Her yerde var. Her yerde olan bir şey hava. Peki ne renk?
Ya.
Görüyor.
Mavi.
Göremiyoruz. Çocuklar, çocuklar. Dediğimiz şey aslında biliyor musunuz? Çok büyük bir şey.
Ben biliyorum. Ben biliyorum.
İnanılmaz büyük bir şey. Atmosfer uzaya kadar gidiyor.
Ben biliyorum. Bulutların çarpışınca hava geliyor. Ama görüyoruz. Benim bir kitabım.
Bak şimdi. Müdürüm bana dedi ki o şeyin adını bulun ki biz bulduk hava. Bir de bunu dedi, ispatlayın, varlığını ispatlayın. Nasıl ispatlayacağım ben şimdi bunu?
Hava.
Diyeceğiz ki karşısına gidip biz havanın varlığını ispatladık. Bakınız diyeceğiz ve ispatlayacağız. Tamam mı? Nasıl ispatlarsın?
Tamam. Tamam.
Bana havanın varlığını göster.
Tamam.
Nasıl?
Böyle.
Ha bakayım. Ha ha. Ha. Deniz. Herkes elini ağzının önüne koysun. Eline doğru ha desin. Ha. Ha. Elinde bir şey hissediyor musun?
Evet.
Ne hissediyorsun?
Hava. Hava.
Hava. İspatladık mı?
Evet.
Bir. Bu cepte mi? Elimize üfleyelim mi?
Evet.
Elimizde havayı hissettiniz mi?
Evet.
Çok güzel ispat. Koyun cebine. Koy cebine. Bravo. Şimdi bu birincisiydi. Bir şey daha bulalım. Nasıl ispatlayabiliriz havanın varlığını başka?
Evet. Evet.
Öf, hava da çok ısındı ya. Şöyle bir açsam mı?
Evet. Evet.
Şimdi de çok soğuk oldu. Bekle, hazır mısın? Geldi mi hava?
Nerede hava? Çünkü bisikletler uçtu.
Heh. Bak çok iyi. Şimdi 1, 2, 3. Aha.
Bisikletler uçtu.
Bisikletler demesi gibi ya. Bir parçacık bir şey yani. Şöyle yapalım. Parçası alıyorum. Bak şimdi. Parçaladım onu, hafiflettim yani. Şuraya koyuyorum. Tamam mı? Evet, açıyorum. Hiç peçeteye dokunmuyorum. Gitti. Nasıl gitti bu şimdi?
Hava.
Ne yaptı hava?
Rüzgar.
Hava ne yaptı?
Gitti böyle. Yumruk gibi gitti.
İttirdi.
Yumruk gibi gitti böyle.
İttirdi.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Aynen öyle. İttirdi. Bu da bir ispat mıdır? İspatladık mı?
Bu arada ispat kelimesini bilmeden öğreniyorlar.
Evet.
İspatladık mı?
Evet.
Koy cebine, koy cebine. Heh, sen bunları koy.
Koşarak.
Koştuğunda ne olur?
Hava gelir.
Aa, çok iyi. Koy cebine. Aferin oğlum sana.
Koydum ben.
Başka?
Öğretmenim benim cebimde.
O zaman sen de şöyle içine at şuraya.
Nerede?
<laughs> Koynuna.
Benim cebimde.
Başka?
Şöyle, şöyle de olur.
Pervane mi oğlum? Pervanesinden mi?
Evet. Şöyle de olur. Kağıtta böyle böyle yaparsak hava gelir.
Yap bakalım. Gördün mü? Oldu mu? Evet, arkadaşınız yelpaze gibi kağıdı salladı ve ne oldu saçlar?
Ben de yapacağım. Saçlar uçtu.
Bak, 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 bak.
Sallandı.
Koy cebine. Çok güzel. Biz bunları müdüre hanıma sunum yapacağız.
Elimizle de yapabiliriz. Elimizle.
Elimizle. Bravo ya, harikalar. Öğretmenim çok iyiler.
Çok süperler.
Yap bakalım elini.
Bisikleti hızlı hızlı kullanın.
Evet.
Hızlı gitme.
Ay şimdi dimağları açıldı.
Mesela arabanın motorundan, arabanın motorundan, arabanın
Birden patlamalar.
Evet, pervaneler.
motorundan, arabanın motorundan.
Pervanelerle havayı hareket ettirebiliriz. Çok güzel. Peki bu uçak. Kat, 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 kat. Ben bunu söyleyemiyorum.
Kağıt, kağıt,
Kat, kat. Tamam işte anladı mı herkes?
Kağıt. Evet, herkes anladı
kağıt, kağıt,
Ondan uçak.
öğretmenim.
kağıt.
İşte söyleyemiyorum oğlum ben onu. Öyle bir durum var. Yıllardır yok yani.
Uçak, kağıt, kağıt, kağıt,
Kağıt diyorum. Kağıt, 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 kağıt.
Kağıt.
Oldu mu?
Kağıt.
Kağıt. Tamam. Ama alkışım yok mu? Kağıt dedim. <laughs> Geliyor. Evet şimdi bak. Bu uçak eğer hava olmasaydı böyle uçamazdı. Şuradan atayım. Bu uçak eğer hava olmasaydı havanın içinden ilerleyemezdi. Oh!
Oo, tam yerine geldi.
Balonu üfleyince balonu üfleyince balon fırlar.
Bak! Sen hava konusunda ne kadar bilgiliymişsin.
O çok meraklı her şeyi öğretmenim.
Otur yerine.
Havayı
Hemen uygulayalım. Evet. Ay gürültüye bak. Evet, öğrenen insanlar heyecanlanır, mutlu olur. Bakın şimdi havayla ne yapacağız? Lütfen yalnız bak şimdiden anlaşalım. Biliyorsun sen ne olacağını. Lütfen şimdiden anlaşalım. Balonun peşinden hurra diye gitmeyin. Sadece seyredin.
Isırlar.
Patlar mı?
Hayır patlar. Biraz bırak.
Evet, hazır mıyız?
Evet. Hazır.
Havaya bakın.
Hazırız.
Hadi bir daha, hadi bir daha, hadi bir daha.
Sıkınca hava gelir.
Tamam. Evet. Eğlenceli bir yolla havanın varlığını da ispatladık mı? Koy cebe, balon.
Gelme, gelme.
Yapmayacağım artık. Yapmayacağım artık. Dersimi anlatacağım ben. Ben dersimi anlatacağım, yapma artık. Koy, koy cebine koy.
Öğretmenim.
Peki, evdeki elektrikli eşyalarınızı hayal edin. Hangisi havayla birlikte bize faydalıdır?
Balon bana
Süpürge. Vallahi alkışlıyorum. Bu hemen akla gelmez. Bravo. Bakın, elektrikli süpürge havayı çeker. Havayla birlikte yerdeki çöpler, minik parçacıklar da gelir, değil mi? Bir tane daha var. Bu seferki havayı üfleyen bir şey.
Balon gelir o zaman.
Ne olabilir? Bir alet daha var. O da havayla ilgili fakat havayı çekmiyor, havayı üflüyor. Nedir bu?
Süpürge.
Saç süpürgesi değil kız o. Saç kurutma makinesi. Evet, o ne yapıyor? Ne yapıyor alet?
Eritiyor. Eritiyor. Sıcak yapıyor. Sıcak yapıyor. Sıcak yapıyor.
Dur bir dakika, ben onu soğuttum şimdi.
Bana da.
Bakın, havayı üflüyor. Havayı ısıtarak üfler ve vay arkadaş vay. Hava ne çok yerde varmış. Aslında daha birçok yerde var da dersimiz o değil. Şu anda biz ne yaptık? Havanın varlığını ispatladık. Havanın faydalarına girmiyorum. O başka bir günün dersi. Şahane bir şekilde havanın varlığını ispatladınız. Şimdi ne yapıyoruz? Hep birlikte müdüre hanıma gidiyoruz ve biz havanın varlığını ispatladık diyoruz. Bu biraz önce konuştuğumuz şeyleri teker teker sunuyoruz. Haydi ekip yürü.
Ne bilecek meraklı.
Sonra evet, son hava bulucular. Son hava bulucular. Hava bükücü. Son hava bükücüler. Neymiş onun adı? <laughs> Evet, son hava bulucular. Biz görevimizi yaptık. Bana bu konuda çok destek oldunuz. Var olun. Şimdi gidiyoruz içeriye. Sunumumuzu yapıyoruz. Görevimizi tamamlıyoruz.
Tamamlıyoruz. Hadi bakalım.
Merhaba. Merhaba. Biz son hava bulucularız.
O da ne demek?
Evet, hani siz bana bir görev vermiştiniz ya.
Evet.
Gözümüzle görmediğimiz fakat varlığından emin olduğumuz bir şeyi ispatlayın.
Hava, hava.
Biz onun hava olduğuna eminiz artık. Doğru mu? Aa, doğru mu? Hava mı?
Evet, hava nasıl buldunuz?
Ya çak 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 süpür süpür çak çak çak.
Ben buldum.
Kim buldu?
Ben.
Başka kim buldu?
Ama hep birlikte tartışa tartışa bulduk.
Hava.
Ve
Herkes mi buldu? Bana da çek.
biz havanın varlığını ispatladık.
Nasıl yani?
Nasıl?
Ben de buldum.
Bir tanesini söyleyin bakalım.
Burada bak.
Biz havanın varlığını ispatladık.
Koşarak.
Elektrikli süpürge.
Evet.
Ne yapar havayı?
Koşarak. Koş. Kaçın oldu.
İçine çeker ve koştuğumuzda ne olur oğlum?
Ne oldu koşunca?
Hava. Hava.
Havayı yanaklarımızda hissederiz. Başka? Söyleyebiliriz herkes.
Elimizi üfleyin.
Elimize üfleyin, üfleyin lütfen elinize. Evet, havayı hissettiniz mi?
Evet, hava geliyor elime.
Evet. Mesela böyle uçak yaptığımızda katladığımızda eğer hava olmasaydı havada uçamazdı.
Saç kurutma makinesi.
Doğru mu?
Bravo size, doğru.
Başka ne var?
Bir tane de ben buldum. Bakın şöyle yapınca, bakın böyle yapınca yanağıma
Havayı üfleyen.
Üflemeyi söyledik.
hava geliyor.
Evet, bulduk. Başka var mı?
Saç kurutma makinesi.
Saç kurutma makinesi havayı üfler.
Rüzgar.
Ya bravo.
Rüzgar.
Rüzgar var.
Evet.
Bir de ne vardı? Hani pencere kapı açtığımızda ne oluyordu?
Hava. Hava. Hava.
Bak.
Bakayım.
Hızlı kapatınca hava geliyor.
Aa, geliyor.
Esiyor bak. Evet. Evet, biz ispatladığımıza inanıyoruz. Umarım ispatlayabilmişizdir.
O zaman size bravo. Şimdi bu görevi başarıyla tamamladığınız için ben de size ne veriyorum?
Evet. Onlar diyoruz. Onlar bizim değil. Evet. Ne?
Bu kocaman aferin belgesini size veriyorum.
Aa! Teşekkür ederiz. Üzerinde ne yazıyor biliyor musunuz? Aferin size hava bulucular yazıyor.
Bravo.
O zaman haydi gidelim, haydi haydi.
Gidiyor musunuz?
Evet, gidiyoruz.
Sonra başka bir görevde buluşmak üzere.
Yavaş yerden kalk.
Hoşçakalın.
Şunu da şöyle göstereyim.
Yerden kalkar mısın?
We did it.